Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Ee, karşınızdayım. Maalesef ki video atamadığım için üzgünüm. Şimdi sizlere güzel bir video sunacağım. Ee, arkadaşlar şimdi sizlere nasıl e, Roblox'a e, telefon halinde şey yapacağınızı anlatacağım. Ama sadece anlatacağım arkadaşlar. Maalesef uygulamalı yapamam. Arkadaşlar şimdi Ee, Google'a geliyorsunuz. Buraya Roblox e, şöyle bir çizgi koyup create yazıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu create roblox nokta com. Şu roblox nokta com'a tıklamayın. Ee, sonra arkadaşlar orada bir tane oyun var. Orada arkadaşlar Ascending Hub diye bir şey var sanırım. Ona tıklıyorsunuz. Ee, ama ilk önce kendi oyununuzun üzerine tıklayın. Ondan sonra Ascending Hub'a tıklayın. Ve arkadaşlar size göstereyim bir saniye. Bir şey olmaz ya. Arkadaşlar şimdi buna tıklıyorsunuz. Benim oyunum bu şu anda. Hatta iki tane de Game Pass yaptım ben. Şöyle geliyorsunuz şuradan arkadaşlar. Ee, ilişkisi öyle. Dördüncü sırada. Ee, sizde o İngilizce'de gözükebilir. Ben de şu anda Türkçe. Ha, İngilizce. Bakın arkadaşlar, İngilizce oldu. Ee, İngilizce kullanmanızı daha tavsiye ederim. Çünkü daha iyi olur sizin için de. Ee, şeye tıklıyorsunuz. Ascending Items'e tıklıyorsunuz. Orada Pets diye bir tuş var. Ben, bakın ben yüz Robux'luk ve otuz altı Robux'luk e, craftladım. Neden otuz altı Robux? Arkadaşlar e, maalesef ki Roblox şöyle bir şey yapmış. E, mesela otuz altı Robux'luk craftladım ve bunu ben Please Donate oyununda sattım. Bana yirmi beş donate geliyor. yirmi beş tane şey geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Create e, create Create a Pass'e tıklıyorsunuz. Hmm, buradan e, buradan gidip Google'dan bir fotoğraf da indirebilirsiniz. E, kendi fotoğraf istediğiniz bir tane fotoğraf da koyabilirsiniz. Buraya adını yazıyorsunuz. Ben şu anda please donate me Burayı bu şöyle yapsanız da olur. Hiçbir sorun olmaz onda. Şu anda official gözüküyor arkadaşlar. E, çünkü şöyle bir şey yapmanız lazım. Gene üç üç e, şey var. E, burada gene üç tane yatay çizgi var. Ona gene tıklıyorsunuz ona. Sales'e tıklıyorsunuz. E, ve Item for Sale'i açıyorsunuz. Buraya satacağınız Robux miktarını yazıyorsunuz. Ve Save Change'e bastığınızda şu anda olması lazım. İtemim gelmiştir muhtemelen. Ee, e, bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün başka bir video gelir mi bilmiyorum. Bay bay.